<laughs> Direkt yalnız yaptın yani hemen orada acaba ne yazıyor? Bir tane okuma parçamız var. Los platos más famosos de España. Ben bir kere yavaş yavaş okuyayım. Siz de gözünüzle takip edin. Ondan sonra zaten cümle cümle çevireceğiz. Tamam?
Tamam.
Los platos más famosos de España. Si os gusta viajar y probar diferentes sabores, España puede ser una de las mejores paradas para eso. El plato más famoso de España es la paella, un plato de arroz que puede ir con carne y verduras o marisco. Si vais a Valencia, ahí podéis comer paellas muy ricas. Es muy popular también el gazpacho, una sopa de tomate muy fresca, genial para el verano. Si vais a Andalucía, en el sur de España, tenéis que comer gazpacho definitivamente. Y también es popular el salmo, <clears throat> salmorejo, que es parecido al gazpacho, pero más espeso y con un poquito de sabor a ojo. Ajo. Pardon. En Andalucía también es muy común comer callos y caracoles. Algunos platos de cuchara famosos que vienen genial en invierno son el cocido, es típico de Madrid, un guiso con garbanzos, chorizo y verduras, y también la fabada. Famoso plato asturiano, un guiso con judías llamadas frijoles en Sudamérica. En Galicia, al norte de España, es muy bueno el marisco y el plato más famoso es el pulpo a la gallega. Las migas también son populares, cocinadas con pan tostado, acompañado de carne y verduras picadas. Hay muchos más platos: el cochinillo de Segovia, el lechazo o cordero asada de Castilla, Castilla y León, el bacalao al pilpil o el marmitaco del País Vasco. Ay, en güzel bölüme geldik. Los dulces son también muy variados. En Madrid se comen churros que sirven con chocolate en bares o restaurantes, y en Cataluña nos encontramos con la crema catalana. En Asturias es famoso el arroz con leche. En toda España hay postres preparando con dulce de leche. Se me hace la boca agua de hablar tanto de comida. Ya conocéis algunos de los platos famosos de España. La cocina española es muy rica y muy variada. Espero que disfrutéis de ella.
Tamam, anlaşıldı. Soru yok.
Yok.
Şimdi yavaş yavaş herkes bir cümle. Bilmediğimiz birkaç kelime var. Yemek isimleri zaten hani çevirmesi zor, onları bırakacağız ama anlatmaya çalışacağız ne oldu. Tamam. Başlayıp beraber çevirelim. Los platos más famosos de España. Oradaki más, mas'ın kendi anlamı
Çok.
Çok.
Daha.
daha.
Da.
Daha. Burada en diye çevireceğiz. O en tantanası hani ne zaman en oluyor, ne zaman daha diye kalıyor. O derecelendirmeyi yapınca daha net oturacak. Tamam mı? Bu bundan daha dediğimiz yerlerde o konuda hallolmuş olacak. Şimdilik ben size söylerim. Ondan sonra zaten kendinize aradaki farkı öğreneceksiniz.
C V'mi gördün mü?
Hayır. Hii, bak görüyor musun? Ha, seninki gitti.
O senin C V değil mi?
Benim mi? Ha, benim C V'm.
Tamam. Los platos más famosos de España.
Sen de İspanya'nın en ünlü yemekleri.
En ünlü yemek. Platon'un kendi anlamı neydi?
Tabak.
Tabak.
Tabak. Bir de bunun içine ne diye öğrenmiştik?
Sen şey o tüm servis.
Tüm, tüm. Çatal, bıçak.
Yok, öğün gibi böyle şey oluyor.
Ay, öyle. Ha, pardon, evet.
Fırtık.
Evet.
Değil mi?
Fırtık. Evet, bu böyle yürüyüp gidecek.
Kafam karıştı ya.
Fırtık. Birinci menü, iki, üç menü, dört menü. Aynen öyle. Her bir e, işte bak Türkçesi yok. Fırtığın adıydı. Şimdi burada bize göre çevirince biz ne diye çeviriyoruz? İspanya'nın en ünlü yemekleri deriz.
Yemekleri.
O bizden kaynaklanıyor. Onlar da yemek tabakta servis edildiği için en ünlü tabakları diyor. Aslında kullandığı mantık tabak ama Türkçe tabak deyince işte seramik, Kütahya falan saçma oluyor.
En
En ünlü yemekleri daha mantıklı. Tamam, burada da bize göre yemek anlamı var. Herkes bir cümle, buyurun. Kim başlamak istiyorsa başlasın.
Si os gusta viajar y probar diferentes sabores, España puede ser una de las mejores paradas para esto. Aa,
Sabor.
yani, he, şey, tat diye çevirdim ama.
Doğru doğru. Tat.
Tamam.
Hı hı.
Ee, eğer
Si os gusta viajar,
e, gezmek, yani ne denir, seyahatten hoşlanıyorsanız
seyahat etmekten. Y probar diferentes sabores.
ve farklı tatlar denemekten probar, hoşlanıyorsunuz.
Hoşlanıyoruz. İkisi de hoşlaya bağlı.
Hı hı.
Hoşlaya bağlı.
Hoşlaya bağlı.
İkisi de hoşlanmaya bağlı. Eğer seyahat etmekten ve farklı tatlardan, farklı, farklı tatlar denemekten hoşlanıyorsanız España puede ser una de los parada neydi?
Parada şey, e, durak gibi.
Tamam.
Tamam. E, bunun için Mejores daha iyi, en iyi. Yani en iyi.
Aha, en. Ama una de las mejores,
En iyi duraklardan biri.
en iyi duraklardan biri o puede ser olabilir.
Biri olabilir.
İspanya bunun için en iyi duraklardan biri olabilir. Oradaki esto oyla bitiyor, farkında mısınız?
Evet.
Neydi o, hatırlayan var mı içinizde?
Evet.
Bir bu şu falan vardı değil mi?
Evet.
Este, este.
Hı hı.
Orada ama şimdi dişiler esta'ydı, eriller esto, dişi çoğul estas, eril çoğullar estos. Esto neye gidiyordu? Eyleme gidiyordu.
Eylem.
Eyleme. Şimdi eylem dediğinde işte seyahat etmeyi seviyorsanız farklı tatlar sever. Bunun için, o eylemler için değil mi?
Hmm, bu seyahat ve
En iyi duraklardan biri olabilir. Güzel.
El plato más famoso de España en- es la paella.
Paella.
Paella, un plato de arroz que puede ir con carne y verduras o marisco.
Hı hı.
Ee, <clears throat> İspanya'nın ünlü,
Oradaki mas'ı gene en diye çeviriyorsun.
En ünlü yemekleri, yani yemeği es la pa- paella.
Yemeği paella'dır.
Un plato de
Ondan sonra ne yapıyor? Virgül atıyor. Hiç fiilsiz yan açıklamayı getiriyor değil mi? <clears throat> Un plato de arroz.
que
Arroz neydi? Pişmişi.
pilav,
Pilav. Hı.
Bizde mesela bak o ayrım var. Pişmemiş, piş, pişmemişine, <laughs> ay ben gene konuşuyorum. Pişmemişine pirinç, pişmişine pilav diyoruz. O ikisine de arroz diyor. <laughs> Ne yapayım, konuşamıyorum.
Pirinç, yani pilav,
Pilav. Bir pilav yemeği ya bir pirinç yemeği.
bir pilav yemeği.
Que, que puede ir con carne y verduras o marisco diye çeşitlendiriyor şimdi.
Que puede ir con, evet.
Ne diyor? Carne,
Et yemek, et ve
et, et, verdura, öbürü et değil,
sebze, marisco, deniz ürünü
sebze veya marisco, deniz ürünleri ile puede ir, ile
Olabilir diyor.
olabilir.
gidebilir diyor.
İr gitmek onun için gidebilir.
Hı hı.
Yani hani birlikte kullanılabiliyor.
Çeşitlilik var. Yok yok, çeşitlilik var. Paella'nın <clears throat> asıl özü safranlı pilavdır.
Evet.
Sarı.
Evet. Tamam.
Biliyorsunuz zaten görsel olarak şu aralar burada bir resimde görünüyor olması lazım. <laughs> Safranlı pilav. İçinde farklı farklı <laughs> farklı farklı çeşitlen, çeşitlendirebiliyorsunuz. İspanya'da Valencia'nın özellikle yemeğidir bu. Oraya gittiğinizde hatta içine koyabilecekleriniz böyle tabelalandırmıştır. Şundan, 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 şundan istiyorum diye kendi kombinasyonunuzu yapabiliyorsunuz. Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de sabit deniz ürünü, işte bilmem ne, bilmem ne falan sabittir. Çünkü çeşitlendirmeye kalkışırsan Türk olarak mesela Serdar o olayı <coughs> koparır değil mi?
Evet.
Yani pirinçten ziyade malzeme olur içinde, değil mi?
Evet.
Yani hadi belli yani.
Değil mi alakalı? Evet.
Onlar, o yüzden Türkiye'de o iş olmaz. Orada çeşitlendirebiliyorsun. Sabit bir fiyat. Hani varsa belki ek, bilmiyorum, belli bir şeyden sonra da kardeşim sen fazla şey koydurdun içine. Alalım bir beş euro daha falan. Gibi. Aynen. Kumpiri kendin istedi.
Ben de ha.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onun yerine
Dolayısıyla istiyorsan et yapıyorsun, istiyorsan et ve sebze yapıyorsun, istiyorsan deniz ürünü yapıyorsun, deniz ürünü üstüne istediklerini ve istemediklerini çeşitlendirebiliyorsun. İspanyollar karışık yemeği çok severler. Birazdan göreceksiniz. O yüzden mesela hem et hem sucuk hem tavuk koydurabilir içine.
E, hepsi bir arada.
Seviyorlar. Yapacak bir şey yok. Çok karışık yemeği seviyorlar. O yüzden işte carne, verdura, marisco, yani çeşit çeşit içine sen tahmin ediyorsun.
Pilavın içine koyuyorlar, değil mi?
Tabii tabii birlikte pişiriyorlar zaten.
ben de mi?
Evet.
Devam ben.
Hayır.
Pardon, çok özür dilerim.
Si vais a Valencia, ahí podéis comer paellas muy ricas.
Hı hı.
Eğer Valencia'ya giderseniz
Aha.
çok lezzetli paellalar yiyebilirsiniz.
Ay.
Orada çok lezzetli paellalar.
Orada çok lezzetli değil mi? Rico aslında zengindi ama yemekle birlikte lezzetli kelimesidir. Orada çok lezzetli paellalar yiyebilirsiniz.
Es muy popular también el gazpacho, una sopa de toma- tomate muy fresca, genial para el verano. Hmm. Gazpacho da popüler diyor.
Nerede?
Şeyde, burada.
Ha, pardon, tamam tamam.
Evet.
Hı hı.
Gözüm bir arkaya şey, evet.
Burada.
Gazpacho da çok popüler, çok yaygındır. Bilindik, tanındık. Nasıl çevirmek istiyorsanız. Una sopa de tomate muy fresca.
Ee, domates çorbası.
Hı hı.
Şey, fresh,
Taze.
Taze.
taze. Ha.
Çok taze domates çorbası. Genial para el verano.
El verano yaz, yaz için para.
Yaz.
Genial süper. Çok iyi.
Aynen öyle. Yaz için harika, süper, muhteşem. Hangisini istiyorsanız. Ee, okuyalım, çevirelim. Ondan sonra gazpacho'yu biraz anlatalım.
Tamam. Si vais e, si vais a An, Andalucía, en el sur de España, tenéis que comer gazpacho definitivamente.
Definitivamente. Hı hı.
Endülüs'e giderseniz, İspanya'nın güneyinde,
Aha. Aha.
tenéis que comer gazpacho
Definitivamente.
kesinlikle.
Kesinlikle. Oradan geliyor doğru. Kesinlikle. Gazpacho.
Gazpacho
Gazpacho.
Gazpacho, gazpacho yemek.
Yemek.
Tamam, onu çevirmeyeceğim zaten.
Yemek. Yok, comer.
Kesinlikle gazpacho. Devam et cümlene.
Tenéis que comer.
Tenéis que comer. Yemelisiniz.
Yemelisiniz.
Yemeniz gerekiyor. İspanya'nın güneyinde eğer Endülüs'e giderseniz kesinlikle gazpacho yemelisiniz.
Gazpacho. Yemelisiniz.
Veya yemeniz gerekir. Değil mi? Evet.
Y también es popular el salmorejo, que es parecido al gazpacho, pero más espeso y con un poquito de sabor a ajo. Evet.
Kelimelere bakın. Salmorejo zaten kalacak. Parecido.
Parecido. Ee, benzer, aynı.
Benzer, güzel.
Benzer.
Pero espeso.
Espeso. Yoğun, koyu, yoğun, kıvamlı.
Yoğun, kıvamlı. Aynen. Hı hı.
Okey.
Con un poquito sabor geçmişti.
Yani
Neydi sabor?
e, tat.
Tat, ajo.
Sarımsak.
Sarımsak.
Aynen. Toparla.
Niye orada ses tonunu değiştirdin?
Kokusuyla konuştum.
<laughs>
Ee, salmorejo da popülerdir.
Hı hı.
Şimdi açıklamaya giriyoruz.
Hı hı.
Que es parecido dediği zaman e, gazpacho ya benzer
Hı hı.
ama daha yoğun ve birazcık tadında.
Sarımsak.
Aslında şey bekledim. Birazcık sarımsak tadında diye <laughs> devam etmesini bekledim cümlenin. Öyle olmadı.
Yapmadığım şey değil.
<laughs> Şimdi gazpacho e, bizde de var. Doğuda özellikle. O Hatay, İskenderun tarafının aynısı varmış. Ta, e, nasıl diyeyim? Pişirmeden yiyebileceğiniz tüm sebzeler. Başta domates olmak üzere işte havuç, kabak, e, salatalık, marul yok yalnız bunun içinde. Biber, e, soğan. Bunları minik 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 doğruyorsunuz. Ondan sonra biraz sirke, biraz suyla sulandırıp kaşık kaşık yiyorsunuz. Şimdi ne dedi? Yaz için çok muhteşem. Kendimizden biliyoruz. Yazın çok bir şey yemek istemezsen acıkınca ne bileyim mesela karpuz peynire çok saldırırız. Veyahut da işte hakikaten salataya çok saldırırız, değil mi? Bu da büyük bir ihtimalle oradan çıkan bir mantık. Çok sıcak hava, o yüzden <clears throat> hem doyuracak, hem biraz seni tutacak, hem de e, sıcak olmayacak bir şey. O yüzden çok ideal. Bizim kaşık salatasının sulandırılmış hali gibi bir şey. Buna benzer aynı o şekilde e, salmorejo var ama dediği gibi biraz daha yoğun kıvamlı ve onun suyunu biraz daha az tutuyorlar. Bir de onda sarımsak. Gazpacho'da çok sarımsak yoktur mesela. Tamam. O arkadaşlar da böyle. Şimdi eskiden yani gene orijinali onun e, işte minik minik doğranmış halidir ama onun görüntüsü böyle salata gibi olduğu için turistlere herhalde çok iyi satamıyorlar. Blender'dan geçiriyorlar artık onu. Dolayısıyla homojen bir şey oluyor. Aslında içmesi de daha kolay.
O,
Hı?
<laughs> Pipet takıyorlar.
Smoothie gibi.
Smoothie gibi. Aynen, pipet. <laughs> Çok iyi. Büyük pipet olması gerekiyor ama çapı biraz büyük, değil mi?
Tabii.
Evet. <laughs> Güzel. Devam edelim.
En Andalucía eh, también es muy común comer callos y caracoles.
Hı hı.
Ee, yine Endülüs'te
Kayos.
callos ve caracoles
Adı bu ama Türkçesi var. Kayos.
şey işkembe,
İşkembe güzel. Karakol. <laughs> Evet ya. O hatayı ben yaptım.
salyangoz.
Salyangoz. Bak gene aklı, o da aklıma gelmedi ya. Evet, salyangoz. Dolayısıyla Endülüs'te
Ee, callos ve caracoles salyangoz yemek de e, yaygındır.
yani işkembe ve salyangoz yemek oldukça yaygındır.
Oldukça yaygın.
Oldukça yaygındır.
Değil mi? Çok yaygındır.